Kızlar, ilk önce ben kapağı açacağım. Orada beni neyin beklediğini merak ediyorum. Hepsi bu kadar mı? Hiç böyle küçük bir Kinder görmemiştim. Ne yazık ki şanslısın ama bende Kinder sürpriz var ve sade bir şey. Vay be, bugün en çok şanslı olan kendi. Evet, kıskanın beni. Kurallara göre ilk önce şanslı olmayan başlıyor. Belki başlayabilirsin. Böyle küçük bir yumurtayı nasıl temizleyeceğim? Muhtemelen ek araçlar kullanmam gerekecek. Cımbızlar işe yarayacak. Şimdi iyice yavaşça yapmalıyım. Şimdi yiyebilirim. Harika. Çok lezzetli. Ah, Kinder'imi bu kadar çabuk bittiği için üzgünüm. Ama neden Suzy'nin Kinder'ini denemiyorum? Hey, çünkü böyle küstahlık için Suzy seni cezalandıracak. Sensiz de yumurtamla başa çıkabilirim. İçinde bir hediye var galiba. Orada ne var acaba? Şimdi çikolatayı yiyeceğim ve öğreneceğim. İşte uzun zamandır beklenen kapsül geliyor. Bakalım içinde benim ne var? Ay, iğrenç bir şey ve bu canavar çikolatanın içindeydi mi? İğrenç. Neden böyle bağırıyorsunuz? Bu gerçek bir incelik. Bu arada çok lezzetli. Ah, leziz. Nefis. Bu iğrenç bir şey. Bugünkü challenge'de en büyük kinderi açmanın zamanı geldi. Ah, bunu böyle temizlemek çok daha uzun zaman alıyor. Ama şimdi onu nasıl yiyeceğimi anlamam gerekiyor. Ellerimle açamıyorum. Çekiçle yapabilirim. İşte bu, al bakalım. Hazır. Bakalım içinde beni neler bekliyor. Vay canına, ne kadar güzel. Baksanıza, bu çok tatlı. Artık benim arkadaşım olacaksın. Hey, merhaba. Kendi yeni arkadaşıyla oynarken çikolatasını gizlice çalabiliriz. Ve onun çikolatasının tadını çıkarabiliriz. Ah, leziz. İnanılmaz. Ah, çikolataya bayılırım. Hey, durun. Çikolatam nerede? Kızlar, nasıl da utanmıyorsunuz? Bu çok çirkindi.
Hey, what?
Bu sefer ilk ben açacağım. Bakın, bu bir lollipop. Ama içinde balık mı var? İğrenç bir şey. Böyle bir şey yiyemem. Ama zorunda kalacaksın. Bakalım bende ne var? Akrep mi var şekerin içinde? Sanırım bu sefer hepimiz şanssızız. Benim lollipopum daha küçük ama içinde aynı iğrenç sinek var. İlk önce sen yiyeceksin. Afiyet olsun. Bu aptal kuralı kim icat etti? Tamam, ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur. Durun. Sinek nerede? Ağzımda bir sinek uçuyordu. Aa, bundan daha iğrenç ne olabilir ki?
Suzy şimdi akrepi denemelisin. Mecburum. Gerçi istemiyorum. Bu arada lollipop'un kendisi çok iyi. O kadar lezzetli ki ondan kopamıyorum. Sanırım Suzy içindeki sürprizi unutmuş. Nefis. Aa, dilimde ne var? Aa, korkunç. Onu nasıl unutabilirdim? Aa, ayrıca beni vuruyor. Hayır, artık akreplerle iş yapmak istemiyorum. Kendi sıra sende. Aa, dokunmadan bu lollipopu nasıl yiyebilirim? Of ya. Aa, kızlar. Şimdi sizi anlıyorum. Bu gerçekten çok lezzetli. Ama şimdi benim şekerim çok büyük. Ve balığı tabii ki unutamıyorum. Tabii ya, bir fikrim var. Sadece çekicimle kırmamız gerekiyor.
Okay.
İşte böyle. Tadam. Şimdi sakince şekerimin tadını çıkarabilirim ve balıktan korkmayacağım. Çok lezzetli şekerler. Hayatım boyunca böyle şeyler yerdim. Ve balığa dokunmadım bile. Böyle olmaz. Yine de denemek zorundasın. Zorunda mıyım? Görünüşe göre gerçekten mecburum. Peki, sadece bir ısırık alacağım. İğrenç. Ama bu yeterli değil. Her şeyi bitirmelisin. Of, böyle mi olduk şimdi? Bunu hızlı bir şekilde yapacağım. Aa, bu iğrençti ama başardım. Ama şimdi bize atmamalıydın. Bu çok kötü bir şey. Affet beni, istemeden oldu. Kızlar, bu sefer kapağı ben açacağım. Yaşasın, sonunda nefis bir şey. Twix benim en sevdiğim çikolata. Benimki de öyle ama bu yüzden çok küçük. Çünkü büyük olanı bende. Sadece büyük değil, kocaman. Kendi ama üzülme çünkü sen başlıyorsun. Tamam, Twix gerçekten çok lezzetli. Bu yüzden bu kadar küçük dilimlerin bile tadını çıkarabilirsiniz. Ellerimi kirletmemek için cımbızla yiyeceğim. Nefis. Sıradaki kim? Betty, bence şimdi sen yiyebilirsin çikolatanı.
Okay.
Sonunda. Şimdi sadece ambalajdan kurtulacağım. Ne yapıyorsun sen? Neden arkadaşını atıyorsun? Özür dilerim. Şu an kendimi kontrol edemiyorum. Çikolatayı düşünüyorum sadece. Aa, nefis.
Evet, sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Hayır, çok iyi. Aa, daha dikkatli yiyebilir misin? Çikolata parçaları bize geliyor. Aa, vay be. Çok yedim, doydum. Çok lezzetliydi. Kızlar, siz neden bu kadar kirlisiniz? Tahmin et. Hepimiz senin çikolatanın içindeyiz. Üzgünüm, sadece mümkün olduğunca çabuk yemek istiyordum çikolatayı. Ama aslında onu yemedin, hemen bitir. Biliyorum, kendinin taktiklerini kullanacağım. Sanırım bu bana yardımcı olabilir. Harika. Ay, çok lezzetli. Ama sanki bir şeyler boğazında sıkıştı. <laughs> Artık sen bir zürafasın. Harika görünüyorsun. Gülmeyi bırakın, Twix'ini ye. Kolayca. Sanırım çikolatalarımla ilgili bir sorun olmayacak. Her iki çubuğu da bir kere de yiyebilirim. Veya hiç Twix'in dişlere çok benzediğini düşündünüz mü? Betty, bu! Evet, çok korktum. Kesinlikle bir vampire benzemiyorsun. Pekala, öyle olsun. Lezzetli çikolatanın tadını çıkarmak istiyorum. Ah, leziz bir şey. Uzun zamandır sizi yemek istiyordum. Harika. Bence eğlenceliydi. Ve Betty en çok eğlendi. Ne güzel renkli kasalar. Evet, önce ben açacağım. Hiç de bile ilk ben olacağım. Hadi, içinde ne var? M&M şekerleri. Çok iyi. Buna bayılırım. Gerçekten çok şanslıyım. Evet, kesinlikle öyle. Kate, arkadaşınla paylaşır mısın? Ne? Tabii ki hayır. Hepsini kendim yiyeceğim. Of ya, ne kadar açgözlü. Açgözlü falan değilim. Aa, sanırım sıkışmış. Yardım edin. Tom gerçekten yardıma ihtiyacı var. Şuna bak. Aa, Kate. Tamam, iyisin, sevindim. Tamam, bakalım bende ne var. Aa, bu ne? Sade bir bilgisayar faresi mi? Çok garip, bununla ne yapacağım? Vay be, baksanıza. Tıpkı bilgisayardaki gibi. Haklısın. Bu da eşyaları böyle alabileceğimi demiyor. Baksanıza, aldım. Ve taşıdım. Tam gereken, baksanıza. Büyütelim. Tamamdır. Bana afiyet olsun. Şaşırmayın kızlar. Ne harika bir tadı var. Keşke ben de tadına bakabilsem. Eller. Hayır. Siz hırsızlar. Hadi sepete gidin. Sizin yeriniz orası. İşte bu harika.
Hadi Tom, bunun hesabını vereceksin. Ah, iğrenç bir şey. Her tarafım çöp içinde. Tamam, görürsün sen. Biliyor musun ne var Tom? Sana karşı bazı sorunlarımız var. Al bakalım. Of, tamam. Bakın sizde ne var. Vay canına. Bu ne? Dinamit mi? Patlayacağız. Aman tanrım. Bir şeyler yap. Aa, ben istemiyorum. Ben de istemiyorum. Aman tanrım. Şimdi soğuyacağız. Olamaz. Hepsi senin yüzünden. Bir sonraki tur ve yeni ödüller. Önce ben başlayacağım. Baksanıza şu yavru kediciye. Sen nasıl da tatlı bir şeysin. Şimdi senin için bir çarşafım var. Hadi üzerine yat. Seni tatlı şey. Şimdi seni böyle saracağım. İşte böyle tatlı çocuğum gibisin. Tamamdır. Şimdi sana annecik süt verecek. Uy, çok tatlı. Okşayabilir miyiz? Hayır. Ellerinizi çekin. Pekala, tamam. Kasanda muhtemelen ilginç bir şey olacak. Bu ne böyle? Sarımsak mı? O çok pis kokuyor. Peki onu ne yapacağım? Komik değil. Biliyorum. Kasayı iyice sallayacağız. Ve sarımsak kabuğundan temizlenecek. İşte bu işe yaradı. Şimdi tadına bakabiliriz. Aman tanrım, tadı berbat. Şaşırmadım yani. Hayır, bu kokuya katlanmak imkansız.
Bingo!
Tamamdır. Ben de biliyorum ne yapacağımı. Ağzını kapat Tom. Ne? Ne yapıyorsunuz? Neden kopmuyor? Yardım edin. Hayır, yardım etmeyeceğiz. Bendeki ne böyle? Aha, bu bir kabus. Gerçek, bu bir vampir. Yardım edin. Ah, biliyorum. Hadi Tom, nefes al. Aman tanrım, bu ne koku böyle? Öleceğim şimdi. Aferin Tom, aferin sana. Pekala, şimdi bizi ne bekliyor? Hey, ben başlayacağım. Vay canına. Bunlar Doritos. Ayrıca en sevdiğim tat. Çok şanslıyım. Tamam, bunu kolaylaştırmak için masaya dökeceğim ve böyle yiyeceğim. En sevdiğim üçgenler. Leziz. Onlara bayılacağım.
Hey, bize de versene. Hadi paylaş bizimle. Eller! Gidin buradan. Senin Doritoslarına ihtiyacımız yok. Aslında benim de kendi kasam var. Orada harika bir şey olmalı demek istiyordum ama bu brokoli. Brokoliden nefret ederim. Bunu neden benim için yapıyorsunuz ya? İğrençlik. Çocuklar, bunu yiyemem. Hadi, bir fikrim var. Belki bu brokoliyi bir smoothie'ye çevirirsem sadece yararlı olur ve belki de lezzetli olur. Hadi kontrol edelim. Pekala, işte içebiliriz. Şimdi güzel bir bardak alacağım. Tam gereken. Tadına bakalım. Kulağa hoş geliyor ama hayır, çok kötü. Çocuklar, sanırım şimdi kusacağım. O zaman beni ne bekliyor? Orada ne olduğunu öğrenmek için kendim için sabırsızlanıyorum. Vay be, bu bir çeşit silah. Acaba ne yapıyor? Aa, bu her şeyi daha fazla yapıyor. Olamaz, ne yaptın sen Tom? Bak şimdi yine bu kadar şey içmeliyim. Bir fikrim var, onu bana versene. Mükemmel. Son ceviz parçamı fazla yapmak istiyordum. Ama şimdi neler oluyor? Tamamdır, şimdi bekleyin, ben açacağım. Hayır, ben açacağım. Aa, baksanıza. Bunlar jeliberi şekerleri. Onlara bayılırım. Hepsini yemek istiyorum. Ama sanırım bir tanesiyle başlayacağım. Nefis. Ama neler oluyor? Ellerim nerede? Herkes nerede? Ben görünmezim. Harika. Acilen kızlara şaka yapmam gerekiyor. Bakın, uçan kavanoz. Aman tanrım. Bir saniye Tom. Kandırma bizi, sen buradasın. Bakalım bende ne var? Bu peynir. Peynir severim aslında. Özellikle pizza üzerinde. Aa, bu korkunç sesler de ne? Kasamda ne var? Aman tanrım, orada birisi var. Dokunamıyorum. Bu bir sıçan. Fare, yardım edin. Oo, ona ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Hemen git buradan. Aman tanrım. Şimdi ne yapacağız? Tüm dünyayı dağıtacak. Acilen bir şeyler yapmam gerekiyor. Şehrin korunmam gerekiyor. Buraya gel seni terbiyesiz fare. Vay canına. Ne kadar da kocamanım. Şimdi savaşalım seninle. Kaçtım senden ama sen kaçamadın. Aferin, bu bir zafer.
Sıçan yenildi. Şimdi onu uzaklaştıralım. Böylece geri dönmeye cesaret edemez. Bu harikaydı. Aferin. Aferin Tom. Şimdi bir tanesini kendim deneyeceğim. Çok leziz. Ama bana ne oldu? <laughs> Çok küçüksün. Tamamdır, biliyorum. Şimdi bundan bir tane Tom'a vereceğim. Sarı olanı tabii ki. Hadi Tom, saldırıya hazır ol. Ağzını aç. Yakaladım. Vay be, inanmıyorum. Küçülüyorum. Teşekkürler Kate. Vay canına, ne macera ama. Alçının altına şeker koyacağım ve kimse fark etmeyecek. Ya geliyor. Pekala, burada ne var? Şeker mi var? Hayır, yok bir şey. Ya oradaysa? Evet, biliyordum. Bir sürü şeker işareti görmedim mi? Hastanede şeker meker yasak. Bunların hepsini senden almam gerekecek. Kesinlikle hepsini. Ver şunu bana ve onları bir daha görmeyelim. Ya şekersiz ne yapacağım? Bir dakika. Bir tanesini saklayabilmişim. Harika. Ne kadar lezzetliler. Harika. Ve bir tane daha. Hayır, bitti. Şimdi çocuklara mesaj atacağım. Onlar yardım edecekler. Aa, mesaj geldi. Kendinden mi? Ne? Şekersiz mi kaldı? Ona yardım etmeliyiz. Sırt çantamı ve tüm bu tatlıları alacağım. Gitme zamanı. İşte hadi hastaneye gidelim.
Let's go!
Hey, kıpırdama. Hayır, hastaneye şekerle giremezsin. İşte işaret var. Uf, tamamdır. Ne kadar yordular beni. Ah, hasta, merhaba. Bebeğimiz nasıl acaba? Tabii geçin, doktor bekliyor. İyi fikir aslında. Tamam, böyle değiştireceğim. Pembe bana yakışıyor mu? Neyse, şimdi tüm şekerleri sırt çantama koyacağım. Ve onu ceketimin altına giyeceğim. Sanırım yakında anne olacağım.
Okay.
Merhaba, geçebilir miyim? Ah, bebek mi bekliyorsunuz? Tabii, içeri geçin. Tamamdır. İşte içerideyim. Ne? Ne garip bir kız bu ya. Ah, Suzy sen misin? Seni tanıyamadım ya. Merhaba. Karnına ne oldu? Aa, bu sırt çantası mı ya? Kız korkuttun beni. İçinde ne var? Tatlılar yaşasın. En iyisisin sen, gel buraya. Tamam, ben bonibonları istiyorum.
Merhaba. Hayır, yiyecek yok. Şimdi bana verin bunu. Böyle daha iyi. Şimdi geçebilirsiniz. Sırada kim var? Ne? Ne oldu? Bu ne? Onu kaybediyoruz. Acilen ameliyathaneye gitmemiz gerekiyor. Ah zavallı kız tamamen hasta. Tamam, acele edin. Gidin oraya. Hayır. Suzy. Neyin var senin? Aa, bulaşıcı mı bu? <laughs> Rahatla kızım, ben iyiyim. Ah, merhabalar. Bu bir kılık değiştirmeydi. Şekerler için tabii ki. Her şeyi gördünüz. Hadi hepimiz yiyelim. Jelibonlular çok iyi. Şeker yok. Bu cipslerle ne yapsam? Ha, bir fikrim var. Pekala, böyle gizlenelim. Tabii ki çok iyi. Doktor oldum. İşte bu. Şimdi hazırım. Ah, iyi günler meslektaşım. Ten değiştirmeye geldim. Ay, yaşasın sonunda. Tamamdır, hoşça kalın. Evet, güle güle. Şimdi gitmem gerekiyor. Aa, işareti görmüyor musun? Hadi ver bana. Tamam, tam ihtiyacım olan. Aa, hemşire. Evet, benim. Tanımadın mı ya? Ne hemşiresi? Aa, Suzy merhaba. Sende ne var? Vay canına, bir sürü şeker. Harika, Twix'e bayılırım. Hadi gel buraya. Ne kadar lezzetli. Sen ne yapıyorsun? Şimdi size göstereceğim. Şunu tutar mısınız? Gitmem gerekiyor. Nereye gidiyorsun? Dur. Ah, görünüşe göre kaçtı. Dur. Aa, başım ağrıyor. Ah, orada baş ağrınız için bir şey var mı? Aa, tabii ki var. Acilen bir şeyler bulalım. Bu şekerlerden hangisini versem? Tamam. Aa, alın şunu. Umarım hiçbir şey kalmaz başınızdan. Tamamdır. Bu çok lezzetli haplar böyle. Haplar böyle olmamalı. Bu bonibon. Siz doktor değilsiniz. Ups, gitmeliyim. Of, ama başım hala ağrıyor. Kıkırdama, kesinlikle başaracağız. Ne? Durun bakalım. Nereye gidiyorsunuz? Ya görmüyor musunuz? Yürüyemiyor. Ay çok üzgünüm. Tabii devam edin, geçin zavallı kız. Bir dakika. Bu da ne böyle? Bu bir şeker izi, kıpırdama. Biliyordum. Defol git buradan. Arkadaşını da al. Kendin de git.
İyi günler hanımefendi. Baksanıza arkanızda ne var? Oo, bu çok güzel bir çiçek. O sizin. Elini öpmeme izin verin. Çok güzelsiniz. Aa, utandırmayın beni. Oo, ben böyle bir şey yapamam. Özellikle böyle çarpıcı bir güzelliğin önünde. Ah, bayıldı. <laughs> Tamamdır, gitmem gerekiyor. İyi günler hanımlar. Bir şeyler getirdim. Ben Bay Suzy'yim ve şapkamda tatlılar var. Süper jelibon ayılar, bayılırım. Teşekkürler arkadaşım, bir tanesin. Çok lezzetli. Suzy, sen sadece bir dahisin. Skittles ve tabii ki lezzetli el. Bunun içini dolduruyorum. Süper. Şimdi de kırık bandajı elimi kolumun içine saklayacağım. Ve bunu takacağım. Mükemmel plan. Pekala, hadi gidelim.
Let's go!
Merhaba, kolum kırıldı. Oh, aman tanrım, ne korkunç şey. Gerçi kesinlikle kırılmış mı? Ah, evet, özür dilerim. İstemeden oldu. Tabii, geçin geçin. Suzy. Ne, kolum mu kırıldı zavallı şey? <laughs> Hiç de bile, şuna bak. Ah, korkutma beni. <laughs> Ya korkma. Gerçek değil bu. Al şeker senin için. Aa, üzerimde el var. Sanırım onu